Cumhuriyet Halk Partisi'nden, CHP, sosyal medyada paylaşılan bir fotoğrafa ilişkin, fotoğraf çekimi sırasında yaşanan yoğunluk ve fotoğraf çektirmek isteyenlerin telaşı nedeniyle, yerde bulunan seccade fark edilememiştir, açıklaması yapıldı. CHP'nin açıklamasında, sosyal medyada paylaşılan bir fotoğrafın, Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun, İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu ile birlikte katıldığı kalabalık bir iftar buluşmasının ardından çekildiği ifade edildi. AA'nın haberine göre açıklamada, söz konusu fotoğraf Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun, İstanbul İl Başkanımız Canan Kaftancıoğlu ile birlikte katıldığı kalabalık bir iftar buluşmasının ardından çekilmiştir. Fotoğraf çekimi sırasında yaşanan yoğunluk ve fotoğraf çektirmek isteyenlerin telaşı nedeniyle, yerde bulunan seccade fark edilememiştir. Bu tür durumlara yönelik hassasiyeti herkes tarafından bilinen Genel Başkanımız ve İl Başkanımızın, ortaya çıkan bu talihsiz durum nedeniyle çok üzgün olduğunu belirtmek isteriz, ifadelerine yer verildi. Kemal Kılıçdaroğlu ayakkabılarıyla seccadenin üzerinde poz verdi. Sosyal medyadan tepki yağdı. Katıldığı iftar programı sonrası milletvekili aday adaylarından Azade Ay ile birlikte özel bir görüşme gerçekleştiren Altılı Koalisyon'un ve HDPKK'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, Canan Kaftancıoğlu'nun da içinde olduğu bir hatıra fotoğrafı çektirdi. Fotoğrafta Kemal Kılıçdaroğlu'nun ayakkabılarıyla seccadenin üzerinde durduğu görüldü. Bu skandal sonrası Kılıçdaroğlu'na sosyal medyada tepki yağarken AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ yaptığı açıklamada, ayakkabınız ile bastığınız yer, Müslümanların secde ederken kullandığı seccadedir, ifadelerini kullandı. İşte detaylar. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu düzenlenen bir iftar programı sonrasında CHP Düzce Milletvekili aday adayı Azade Ay ile özel bir görüşme gerçekleştirdi. Bu görüşmede, İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu da yer aldı. Yapılan görüşme sonrası bir fotoğraf veren Kılıçdaroğlu'nun ayakkabılarıyla bir seccadeye bastığı görüldü. Kılıçdaroğlu'nun ve Canan Kaftancıoğlu'nun bu pozu sosyal medyada gündem olurken yapılan paylaşıma da tepki yağdı. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ yaptığı açıklamada, ayakkabınız ile bastığınız yer, Müslümanların secde ederken kullandığı seccadedir, ifadelerini kullandı. Kılıçdaroğlu sosyal medyadan yaptığı açıklamada, muhafazakar genç kadınlara seslenmek istiyorum. Biz baskıcı olan her şeyden arındık, demokratikleştik. Kazanım ve özgürlüklerinizin yok edilmesine izin vermeyeceğiz, ifadelerini kullanmıştı. CHP İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu, sağdan oy almak için takiye yapıyoruz, onlar gibi görünmeye çalışıyoruz, ifadelerini kullanmıştı. Kılıçdaroğlu'nun fotoğrafına CHP'den açıklama geldi, seccade fark edilememiştir.